Şimdi bu meslek lisesi onun alanı değil. Şimdi mesela konuşuyor. Allah var, konuşuyor.
Bu soru senin şeyinde geçiyor.
Merkez, ilçe ve çevre iller.
Diğerleri. Aldın mı?
Meral çok hızlı.
Gel gel. Gel başkan.
Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı meslek liselerinde eğitimi, üretimi ve istihdamı, istihdam döngüsünü bir arada yürütmek üzere, güçlendirmek üzere meslek liselerini, meslek liselerimizde döner sermaye işletmelerinin marifetiyle istihdamı arttırmaya yönelik çalışmalar yapmaktadır. Bu meyanda geçen yıla oranla on ayda geçen yılın rekoru kırıldı. Toplam bütçeye beş yüz kırk milyonluk bir gelir elde edildi. Bu gelirde ilimizin meslek liselerinin de katkısı illaki vardır. Bu lisemize de hali hazırda malzemeleri, ham maddeleri bakanlığımız tarafından gönderilen sıra üretimi, beraberinde öğretmenlerimiz için öğretmen kürsüsü ve sandalyesi üretilmekte. E, toplamda iki bin beş yüz tane sıra takımı ortaokul tipi, e, yüz altmış beş tane öğretmen kürsüsü ve öğretmen sandalyesi hali hazırda üretilmiş durumda. E, bizim bu ürettiğimiz bu e, masaları, sandalyeleri, sıra takımlarını bakanlığımızın yine siparişleri üzerine çevre illerimize dağıtılmakta. Bu montaj ve dağıtım işi e, yine okul müdürlüğümüzün kendi imkanlarıyla sağlanmaktadır. E, bunun yanı sıra yine ilimiz genelinde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri himayelerinde devam eden e, Kütüphanesiz Okul Kalmasın projemiz var. Bu proje kapsamında e, ilimiz genelinde üç yüz yetmiş dört adet kütüphane yapmaktayız. E, bu üç yüz yetmiş beş adet, yetmiş dört adet kütüphanenin e, bütün donanımını okullarımız tarafından yapılmakta. E, bu yüz otuz, e, üç yüz yetmiş dört tanesinin yüz otuz dört, şey, yüz otuz tanesini yine bu meslek liselerimizde e, dolapların montajı yapıldı. Okullarımıza yavaş yavaş kurulumları yapılıyor. Bu proje e, Milli Eğitim Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında yapılan protokol kapsamında e, yürütülen bir projedir. E, altyapısını bizler hazırlıyoruz. E, kitaplarını Kültür Müdür, Kültür Bakanlığı tarafından temin edilmektedir. E, bunun yanı sıra e, gördüğünüz gibi çocuklar, öğrencilerimiz e, meslek liselerinde bir yandan eğitim öğretim faaliyetlerini devam ettirirken öte yandan üretmeyi öğreniyorlar. E, mesleki yeterliliklerini geliştiriyorlar. Ailelerine e, maddi katkıda bulunuyorlar. E, dolayısıyla hayata hazırlanıyorlar. Bizler de bunu gördükçe mutlu oluyoruz. Bütün velilerimize bu meyanda çocuklarını meslek liselerine yönlendirmeleri, e, genç yaşta mesleke atanmaları, atanmalarını, kendilerini yetiştirip hayata atanmalarını e, istiyoruz, bekliyoruz.
Yani görüldüğü üzere okulumuz kurulduğu günden bu yana üretimine devam ediyor. Atölyelerimize gezdiniz, gördünüz. Son iki yılda, geçen yıl okulumuz aşağı yukarı bir milyonluk bir ciro yaptı. Bu yıl bakanlığımızın siparişleriyle birlikte son e, kütüphanesiz okul kalmasın projesiyle birlikte toplamda üç milyona yakın bir ciromuz oldu.